Merhaba arkadaşlar, ben Mert Erkal. Dijital Pazarlama Notları'nın 184. bölümüne hoş geldiniz. Sürekli konuşuyoruz. Kaliteli içerik SEO açısından çok önemlidir. Muhakkak içeriklerinizin kalitesini arttırmanız gerekir. Fakat kalitenin ne olduğuna dair net bir kavram yok. Bu konuda Google'dan yapılmış bazı açıklamalar var. İşte kullanıcılar için faydalı içerik, kaliteli içeriktir minvalinde açıklamalar. Fakat bunlar yeterli değil bana göre. Size göre kaliteli olan bir içerik bana göre kalitesiz olabilir. İşte bu hafta Search Off the Record podcast yayınında Gary Illyes ve John Mueller bir söyleşi gerçekleştirdiler. Bu söyleşide kalitenin Google arama üzerindeki etkisi konuşuldu. Buradaki bu podcast'in transkriptini sizler için analiz ettim ve ortaya şöyle bir makale çıktı. Kaliteli içeriğin işte Gary Illyes ve John Mueller'e göre tanımın ve bunun aramaya olan etkisini sizler için özetledim. Medium blogumda bunları bulabilirsiniz. Çok karmaşık bir konu. Anladığım kadarıyla Google açısından da kalitenin tanımını ortaya koymak çok kolay değil. Ancak işte burada yapmış oldukları söyleşiden bir takım bilgi kırıntılarını sizler için özetledim. Bundan sonraki çalışmanızda kaliteli içeriğin tanımını yaparken biraz daha belki kafanız netleşebilir. Evet, yine bir önceki konuyla bağlantılı olarak John Mueller'den bir açıklama geldi. ChatGPT'den yazdırmış olduğunuz içerik kaliteli içerik ya da özgün içerik değildir. Zaten webdeki bir takım içerikleri <laughs> derleyip sizlere yeni bir makale oluşturmaktadır minvalinde bir açıklama. Bu tabii ki aslında çoğumuzun fark ettiği bir şey. Özellikle bu ChatGPT ve benzeri araçların kendileri bir takım orijinal fikirler oluşturmuyorlar. Var olan içeriklerden bir takım sonuçlara ulaşmaya çalışıyorlar ve bu bazen de yanlış bir sonuca ulaşmak şeklinde de tezahür edebiliyor. Ondan dolayı ChatGPT'den yazmış olduğunuz bir yazıyı olduğu gibi web sitenize aktarmamanız gerektiğini defaten söylemiş birisi olarak bu konunun altını bir kez daha çizmek istedim. Evet, biliyorsunuz Generative Search Experience dediğimiz ya da SGE olarak işte Search Generative Experience olarak kısaltılan arama motoru sonuçlarında yapay zekanın önemli ölçüde aktif hale gelmesiyle birlikte yaklaşık %15-20 organik trafik <laughs> düşüşü öngörülüyor arkadaşlar. Buna şimdiden hazırlanmakta fayda var. Bu hem içinde bazı riskleri hem de fırsatları barındıran bir gelişme. Şu an ekranda görmüş olduğunuz insightpartners.com'daki yazıyı sizler için Türkçeleştirdim ve biraz böyle anlaşılır bir hale getirmeye çalıştım. Bu makaleyi okuyarak bu yeni dönemde bizleri neler beklediğini çok iyi bir şekilde keşfedebilirsiniz.
Ve yine bu Generative Search Experience ile alakalı olarak Google'dan bir açıklama geldi. Biliyorsunuz sıkça sorulan sorular ve nasıl yapılır zengin sonuçların arama motoru sonuçlarından kaldırıldığına şahitlik ettik. Ve Google diyor ki bundan sonraki süreçte daha fazla temizlik bekleyebilirsiniz. Bu bizim için tabii ki kötü bir haber arkadaşlar. Bundan dolayı tekrar bir organik trafik kaybı olası görünüyor. Gary Illyes yapmış bu açıklamayı ve bunun Generative Search Experience'la hiçbir alakası yoktur demiş. Bence o kadar da <laughs> alakasız konular değil. Pekala Google burada bir tür mıntıka temizliği ya da mayın temizliği yapıyor olabilir. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Evet, Bing'den ilginç bir gelişme. Bing Webmaster Tools Disavow aracını Ekim ayı itibariyle kaldıracağını açıklamış. Bunun da gerekçesi olarak şunu söylüyorlar. Artık biz linklerin spam olup olmadığını anlayacak bir düzeye geldik. Dolayısıyla artık disavow etmenize gerek yok. Umarım Google da benzer bir şekilde bir karar alır ve disavow aracını ortadan kaldırır. Çünkü bunu çoğu zaman çok gereksiz bir enerjinin gereksiz bir harcaması olarak görüyorum ve burada disavow etmek için saatlerce böyle backlinkleri analiz etmeyi falan çok da faydalı bulmuyorum açıkçası. Umarım Google'da Bing'in takipçisi olur. Evet, bu hafta size tavsiye etmek istediğim kitap Görmezden Gelemeyecekleri Kadar İyi Ol isimli kitap. Aslında kitabın ismi Steve Martin'in bir filmdeki cümlesinden alıntı. Yani birebir alınmış. Görmezden gelemeyecekleri kadar iyi ol. Tahmin edeceğiniz üzere kariyerinizdeki yolculuğunuzda farklı ve benzersiz bir rol oynamak, bunu nasıl yapabileceğinize dair bir takım öneriler barındıran bir kitap. Okumanıza fayda var diye düşünüyorum. Evet, umuyorum bu haftaki dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Haftaya pazar dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.